Her gün değişik televizyon kanallarında gördüğümüz çeşitli branşlardan doktorlar ya da diyetisyenler zayıflama hakkında bilgiler vermekte, sağlığı nasıl bozduğunu, nasıl zayıflanılacağını, hangi yiyeceklerin daha sağlıklı olduğunu anlatmaktalar. Bu da bize şişmanlığın ne kadar önemli bir problem olduğunu göstermektedir. Evet, gerçekten zorlu bir uğraş. Peki insanlar bu müthiş savaştan nasıl galip çıkacaklar? Diyet listeleri internet sayfalarında, gazetelerde, dergilerde çok miktarda yayınlanmakta ama buna uzun vadede nasıl tahammül edilecek, uzun soluklu olması için nasıl uyum sağlanacak bu meçhul. Listeyi al git ve uygulama demek kolay ama onların zayıflama istek ve heyecanları nasıl diri tutulacak? İşte en önemli sorun burada. Bir başka problem de bazı hastalıkların zayıflama hızını azaltmaları. Mesela hipotiroidi ya da başka hormonal bozukluklar. Bütün bunlar düşünülerek hazırlanacak plan ve program hastanın rızası alınarak oluşturulmalı ve mutlaka davranış değişiklikleri konusu her defasında işlenerek ve de şişmanlığın ne kadar büyük bir sağlık problemi olduğu gene her defasında söylenerek, deyim yerinde ise kilolu insanın beyni yıkanmalı ama aynı zamanda kızarak, bağırarak, rencide ederek değil, müşfik bir tutumla, sevecenlikle hastaya davranılmalı ve onun bu işe dört elle sarılması temin edilmelidir. Zorla yaptırılacak iş belki kısa vadede başarılı olabilir ama uzun vadede kesinlikle şişmanlık tekrar ortaya çıkacaktır. Bu iş uzun süreli olmalıdır. Öyleyse hem doktor hem hasta için gereken şey öncelikle sabırdır. Çünkü uzun ve çetrefilli olan bu yolda bazen koşarak, bazen düşe kalka gidilecektir. Hastanın her sendeleyişinde, her ümidinin kırılışında doktor sırtını sıvazlamalı ve gönlünü alarak onun bu işe tekrar dört elle sarılarak devam etmesini sağlamalıdır. Sen bu işi yapamayacaksın, benim diğer hastalarımın da şevkini kırıyorsun, artık bana gelme diyerek hastayı reddetmek bir hekime yakışmaz. Öyleyse öncelikle hekim bu işi gerçekten sevmeli ve kendini adamalıdır. Tabii bu kadar zor bir işi yaparken bir desteğe ihtiyaç duyulacaktır. Çünkü hastaların direncini artırmalı ve uzun süreli yeni beslenme planını uygulamak kolaylaştırılmalıdır. Neyse ki akupunktur gibi kolaylaştırıcı önemli bir destek tedavisine sahibiz. Akupunktur bir yandan açlık tokluk dengesini sağlar, yani yeteri kadar yenildiğinde doyma hissinin oluşmasını temin ederken, iştahı dengeleyip mide asit salgısının aşırı salgılanmasının önüne geçerek mide kazınmalarını, ekşime ve yanmalarını ortadan kaldırır. Diğer yandan mutluluk hormonları aracılığıyla gerginliği, huzursuzluğu azaltarak her defasında yemeğe saldırma hissini törpüler.
Tahammül gücünü artırarak kişiyi daha enerjik bir duruma getirir. Böylece insanların günlük işlerindeki verimsizliği de yok eder. Bütün bunların ışığında denilebilir ki akupunktur önemli bir zayıflama desteğidir. Bu arada zayıflayacak şahıslara şunu söylemek gerekir. Lütfen tam anlamıyla kilolarınızdan kurtulmaya karar verdiğiniz zaman bu işe başlayın. Yoksa vermeniz gereken kilonun 1/4'ünü verip neyse azıcık da olsa zayıfladım diyerek tekrar eski düzeninize dönerseniz her defasında daha fazla kilo alarak ağırlığınızın daha da yukarı çıkmasına vesile olacaksınız ve kendinize, sağlığınıza yazık edeceksiniz. Sonra da bir şeyleri suçlayacaksınız. Akupunkturdan sonra çok kilo aldım gibi. Sanki zayıfladıktan sonra kilo alan kişilerin hepsi akupunktur tedavisi yaptırmış gibi. Demek istenilen şu ki nasıl kilo verirseniz verin, yani akupunktur tedavisi yaptırmamış da olsanız, bu şekilde zayıflamış da olsanız, eğer bu işi sonuna kadar götürmezseniz mutlaka tekrar kilo alırsınız. Öyleyse akupunkturdan sonra kilo alınıyormuş söylemi, yaptığı işi yarım bırakmış insanların kabahati başkasına yıkma anlayışlarının ürünü olan bir şehir efsanesidir. Son söz olarak hekim bu işin uzun ve sürdürülebilir olması gerektiğini bilmeli ve planlarını bunun üzerine kurmalıdır. Hasta da kısa vadede çok kilo vermek yerine uzun vadede belki azar azar fakat kalıcı kilo vermeyi hedeflemeli ve bilmeli ki şişmanlık neredeyse tüm hastalıkları doğurabilecek bir tablodur ve bundan mutlaka kurtulmak gerekir.